Rüya yok mu?
Yok. Yasemin nerede ama gelir birazdan.
Hala kalmıyor mu annesinde?
Kalmıyor.
İyi sabrediyorlar vallahi. Belki biraz sert çıkmak lazım.
O pek işe yaramıyor baba. Yasemin önce bir ara bir sert çıktı ama sonra olanları gördük.
Sert çıkmak olur mu canım? Çocukları anlamaya çalışmak lazım. Canım sağ ol.
Afiyet olsun.
Kızım önce misafire versen.
Abicim al.
Peki. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Oo, çok acı olmuş bu.
Oğlum bu eski bir numaradır. Yuttun işte sen de. Sesini çıkarmaman lazımdı. Lale seni test etti.
Yok herhalde şeker koymayı sahiden unuttum herhalde.
Merak etmeyin çocuklar. Buralardaki en emniyetli yer benim kulübe. Kimsenin aklına gelmez.
Sağ ol Emre abi. Senin de başını yakmayalım da.
Yok canım. Ben zaten birazdan balığa çıkacağım. Kulübe sizin. Bir tekneye bakayım.
Tamam sağ ol.
Sağ olun.
Eve haber verdin mi?
Verdim. Annem telaşlandı tabii ama seninle konuşmam gerektiğini biliyordu. Fazla da uzatmadı.
Gitmeden onu da son bir kez görmek istiyorum. Bebekle ilgili konuşmam lazım.
Ne konuşacaksın?
Ben yokken size sahip çıkmasını isteyeceğim.
Bunu bana söyledi bile, merak etme. Ayrıca kendimize bakabiliriz. Senden fazla ayrı kalmak istemiyorum Deniz.
Bu nasıl olacak bilmiyorum Defne. Bir süre ayrı kalacağımız kesin. Neyse. Elron meselesi için ne düşündüler burada?
Herkes merakla bekliyor. Sence fidyeyi verecekler mi?
Sanmıyorum. Adamın resmen Mossad ajanı olduğu söyleniyor Defne. Onun için kim fidye verir ki? Bir de üstüne denizleri falan bırakacaklar. Onu kaçırmayı biz de düşünmüştük ama başka eylemler düşünmek lazım.
Gerekirse Denizlerle irtibat kurabiliriz. Abim Denizlerin davası için çalışıyor artık.
Öyle mi?
Hı hı.
İstanbul kısmıyla ilgilenecek yani.
Evet. Seni daha ne kadar görebileceğim Deniz?
Ben de bilmiyorum. Ama bu gece beraberiz. Bari onun tadını çıkaralım.
Yarın akşam Mehmet abiyi getireyim mi?
Olabilir, getir. Getir.
Hı hı.
Ben de buradaki işlerimi halledeyim. Babamı da görmüş olurum, ondan sonra giderim. Defne, seni nasıl özledim bilemezsin.
Ben de seni Deniz.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların Altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.